Hani senin bilmediğin sensizliğin var ya, senin hissetmediğin hasretin, özlemin. Sabah uyanmak istemezsin ya, rüya bitecek diye. Seni sensiz, sonsuzun ötesinde sevmek. Bilir misin? Budur işte yaşarken ölmek. Hani hiçbir şey vardır her şeyden öte. Sen bende, ben sende ama apayrı yerlerde. Seni severken yüreğim acır, yanar alev alev. Dalan gözlerim her yerde seni görür. Ama sen yoksundur ellerimi uzattığımda. Bilir misin? Budur işte yaşarken ölmek. Bilir misin? Yaşarken ölmek nedir? Seni düşlemek ve seni düşünmek. Uçan kuşun kanadında, düşen yaprakta seni hissetmek. Bir çiçeğin kokusunda, güneşin her doğuşunda, bir kadeh rakıda, bir bardak demli çayda. Ama sen yoksundur ellerimi uzattığımda. Bilir misin? Budur işte yaşarken ölmek. Ercan Demirel.